Canlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Honor of Nations'ta rehber serimize kaldığımız yerden hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Premium incelemesi yapacağız. Premium incelemesi yapmadan önce Premium nereden alınır? Premium nereden aktif edilir? Premium avantajları ve özellikleri nelerdir? Krallık için oy nasıl kullanılır? Tüm bu sorulara sizlerle birlikte açıklık getireceğiz. Hemen oyuna sizlerle birlikte geçiş yapıyoruz. Oyun içerisinde bulunan Gold Market'ten Premium alabiliyoruz. Fakat Premium alabilmemiz için karakterimizde Honor Point olması gerekmektedir. Honor Point'i de ilgili ödeme seçeneklerini seçip alabiliyoruz. Alternatif olarak neticede bu bir oyun ve oyuna para vermek istemiyorum düşünceniz olabilir. Bu düşünceye sahipseniz oyundaki kazanmış olduğunuz altınlarınızla oyun içerisinde bulunan pazarlardan premium satın alabilir ve böylelikle premium ayrıcalıklarından faydalanabilirsiniz. Peki ben bu oyun içerisinde nereden altın kazanabilirim gibi düşünceniz varsa da kanalımda bulunan Honor of Nations oynatma listesine göz atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Sahip olduğumuz premium eşyasını aktif etmek için ilgili NPC ile konuşmamız gerekmektedir. İlgili NPC Pamirhan haritasında bulunan eşya ustası Pussy Bey'dir. Hemen şimdi sizlerle birlikte koşar adımlarla kendisinin yanına geliyoruz. İlgili seçeneğimizi seçip premiumumuzu karakterimize aktif etmiş oluyoruz. Şimdi sizlerle birlikte premium özelliklerini inceleyip analiz edelim. Gold Premium %30 XP point artışı sağlamaktadır. Silver Premium ise %15 XP point artışı sağlamaktadır. Gold Premium %20 National Point artışı sağlamaktadır. Silver Premium %10 National Point artışı sağlamaktadır. Gold Premium %100 Coins artışı sağlamaktadır. Silver Premium %50 Coins artışı sağlamaktadır. Fakat özel bir durum söz konusu burada. Videonun ilerleyen kısımlarında premium testi yapacağız. O zaman buna netlik kazandırmış olacağız. Ve her iki premium için de krallık seçimlerinde oy hakkı geçerlidir. Oyuna geçiş yaparak bu premium özelliklerini sizlerle birlikte test edelim. Öncelikle premium aktif olmayan karakterimize giriş yaptık. Hemen koşar adımlarla Worm slotuna geldik. Wormlerimizi kesmeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere 2 deneyim puanı ve 17 coins alıyoruz. Şimdi Silver Premium aktif olan hesabımıza geçiş yapalım. Aynı şekilde koşar adımlarla Worm slotuna geldik. Wormlerimizi kesmeye başlıyoruz. 2 deneyim puanı alıyoruz. Fakat farklı bir yaratık kesmiş olsaydık %15 artışı tamamen gözlemlemiş olacaktık. Burada asıl göstermek istediğim nokta coins artışındaki özel durum.
%15 coins artışı özelliğinden yararlanmamız için karakterimizi kutuları toplarken bireysel olarak kutuları açıp coinsleri seçmemiz gerekmektedir. Otomatik kutu toplama veya kutu toplama seçeneğiyle kutuları topladığımızda bu coins artışı avantajından maalesef yararlanamıyoruz. Ve son olarak Gold Premium aktif olan hesabımıza geçiş yaptık. Koşar adımlarla Worm slotuna geliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere 3 deneyim puanı ve de 34 coins aldık. Şimdi sizlerle birlikte premium avantajlarından olan krallık seçimlerinde oy kullanma hakkımızı kullanalım. Krallık seçiminde oy kullanmak için premium haricinde de karakterimizin minimum 50 level olması gerekmektedir. Krallık için oyumuzu bulunmuş olduğumuz ırkın şehir merkezinde bulunan ilgili NPC'de kullanıyoruz. Bizler Elf ırkı olduğumuz için ilgili haritamıza Elf ırkının kadim başkentine geçiş yapıyoruz. Şehir merkezimizde bulunan ilgili NPC'miz Gök Sakallı Yazgan'ın yanına geliyoruz. Kendisiyle konuşmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere kral adaylarının isimleri var. Elf ırkı için hayırlı olmasını temenni ederek oyumuzu Dark Wolf Furkan'a veriyoruz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenerek oynadığımız oyunun daha geniş kitleye ulaşmasına vesile olup bana da destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.